Kişisel günlük. Hurdalıktan buraya 3000 kilometre yol kat ettim ve pistonlarım tek kelimeyle tıngırdıyor. Bu görevi başarıyla tamamlarsam terfi alabilirim. Çavuş Strongarm. Teğmen Strongarm. Başkan Strongarm.
Aday Strongarm cevap ver. Durum raporu lütfen.
12 dakika önce sorduğundan beri değişmedi Fixit. Bu gerçekten gerekli mi acaba?
Evet, sen Bumblebee'ye ilk solo görevine çıkmak için haftalarca yalvardıktan sonra her 10 dakikada bir rapor vermeye söz vermiştin.
Bu basit bir keşif görevi.
Bir Decepticon sinyalini soruşturuyorsun.
Muhtemel sinyal Fixit. Doğruysa yola çıkmadan önce 37 defa söz verdiğim gibi destek isteyeceğim. Belki de biraz fazla erken konuştum. 10 dakika sonra ararım Fixit, kapattım. <gasps> Sen...
Transformers, Robots in Disguise.
Ormanda gümbürtü.
Bak dinle. <laughs> Bu göründüğü gibi değil Strongarm. Sadece çıkmadan önce sana bir şey vermeyi unutmuşum. Uğurlu taşım bu. İlk görevimde almıştım. Düşürmüş olmalıyım değil mi? <laughs> İşte.
Teğmen, bu benim ilk solo görevim olmalıydı. Doğru öyle değil mi?
Teknik olarak öyle. Ama yabancı bir gezegende bilmediğim bir arazidesin. Sadece başına bir şey gelmeyeceğinden emin olmalıydım.
Başıma gelen tek kötü şey yeteneklerime güvenmediğinizi kanıtlamış olmanız o kadar. Ya da eğitimime.
Tamam. Dinle, bu senin görevin. Seni yalnız bırakacağım.
Çok teşekkür ederim.
Kıvılcım fişlerimize turbo şarj etmek Danny'nin fikriydi.
Danny Clay'e bilmediği bir teknoloji konusunda yardım et. Burada ne varmış böyle?
Geliyorum.
<laughs> Danny Clay, kısıtlı kaynaklarımızı geliştirme çabanı gerçekten takdir ediyorum. Ama şu var ki Cybertron teknolojisi insan beyni için fazla ileridir.
Evet, sadece bizimki gibi büyük beyinler anlar. Karmaşık şeyleri yani. Bunun gibi.
Grimlock, o bir düdük.
Ah!
Kabul. Sibertron biliminde uzman değilim ama oldukça becerikli biriyim ve sizi ağırlayıp gizliliğinizi korumaktan çok daha fazlasını yapabilirim çocuklar.
Gerçekten yardım etmek istiyorsan Danny Clay, lütfen tuvaletindeki kızdıran tasmayı, kastıran sızmayı, sızdıran musluğu tamir et. Çünkü hassas ses devrelerimi yakıyor.
Kişisel günlük. Bir üstüme karşı koymak zordu ama saygı ve profesyonel yaklaşım konusunda kendime yüksek not verdim. Sinyale yaklaşıyorum. Artık her an onu... Ah, yine mi?
<laughs> Bir sorun mu var sayın memur?
Efendim, sürekli egzozumda olmayacağınız konusunda anlaştığımızı sanıyordum.
Aslında seni korumak benim işim. Ben olmasam zaten dünyada hiç olmayacaktın. Senin için sorumluluk duyuyorum.
Teğmen.
Hoşuna gitmediğini biliyorum ama seninle geleceğim. Sadece gözlemci olarak varlığımı fark etmeyeceksin. Anlaştık mı?
Başka seçeneğin var mı acaba?
Sibertron teknolojisiyle ilişkiniz konusunda tartıştığımızı sanıyordum.
Bir tartışma değildi. Sen fikrini söyledin, ben de şiddetle karşı çıkıyorum.
İnsani duyguları çok iyi bilirim. Televizyonlardaki malum doktorunuzdan çok şey öğrendim. Eğer o olsaydı kendini kanıtlama ihtiyacın sağlıksız derdi. Ayrıca her öğleden sonra saat 3'te kendisini izlemeni söylerdi.
Bir ihtiyacım olduğu kesin, o da işleri halletmek. Sen bir cihazla haftalardır çalışıyorsun ki Strongarm'ın bulduğu silahtan bahsetmiyorum bile ve hiç ilerleme kaydedemedin.
Henüz sorunu analiz etme aşamasındayım. Elektron sadece 1000 yılda icat edilmedi.
Ben televizyondaki doktor değilim ama burada yeteneklerinden emin olmayan sensin ve rekabetten korkuyorsun. O yüzden 3'te televizyonu sen aç.
Ver bana onu, onu, onu,
Dur oğlum. Aşınma var. Belki de biraz kazımak işe yarayabilir.
Patlama olacak.
Evet. Güç emisyonu hattını temizledim. Bir şey değil.
Gördün mü? Kadimler beni değerli gördü ve parşömenlerini bana emanet ettiler. Ah, şimdi lütfen söyle bana. Doradus yakınlarda mı?
Bu o heykel.
Bu işaretlerin anlamı da ne? Lütfen sırrını paylaş. Konuşamıyor musun? Konuşmuyor musun? Belki bu dilini açar. Hilekar. Arkadaşına ne yaptığımı gördün. Şimdi söyle bana. Kayıp Doradus şehri nerede? Hırsızlar. Hazineye kadar beni takip edeceğinizi mi sandınız? Sonra ne olacak? Çalacak mısınız? Asla!
Bu da kim?
Belli ki bir hazine avcısı.
Olamaz. Anlaşılan yanlış yoldan gelmişiz. Fixit, mahkum bir dünya kurbağasına benziyor. Arkemor'un mahkum listesinde bu tanıma uyan var mı?
Tanım kaçak bir amfibot Springload'a uyuyor. Ruh hali için insanların tanımı zır deli olabilir.
Doğru görünüyor. Bir heykelle gevezelik ediyordu kayıp şehrin yolunu.
Kayıp Doradus şehrinin. Springload takıntılı. Efsanevi bir Cybertron diyarında bulana sonsuz güç ve enerji veren Energon Pınarı'nı arıyor.
Efsane olsun olmasın, Springload Doradus'un var olduğuna inanıyor. Şüphesiz Cybertron'da olduğunu sanıyor.
Springload'u hafife almayın. Birçok müze çalışanı, tarihçi ve polis şekerini ödedi. Zehrini, bedelini. Takımın geri kalanını yardım için gönderiyorum.
Anlaşıldı. Diğerleri gelene kadar Springload'un izini süreceğiz.
Buna ben karar vermeliydim.
Haklısın. Alışkanlık işte. Ama sen de aynını söylerdin.
Hayır, söylemezdim. Takımımız 3000 kilometre uzakta. Mahkumu hemen şimdi yakalama şansım var.
Dengesiz bir Decepticon'la karşı karşıya olduğumuzu bildiğimize göre standart prosedürü uygulamalıyız. Görevinin solo kısmı bitti artık.
Fixit, haberler iyi. Springload kucağıma düştü. Tutuklamayı yaptım. Destek göndermeye hiç gerek yok.
Tüm bunlar 60 saniye önceki konuşmamızdan sonra mı oldu?
Evet, farklı bir zaman diliminde olduğumuzu unuttun mu?
Aa, güzel. Tebrik ederim ve döndüğünüzde üçünüzle görüşmek üzere.
Benden saklayabileceğini mi sanıyor? Hah, bu hurdalıkta her şeyi bulabilir.
Baba, Fixit Decepticon avcısını senden niye saklasın?
Çünkü kıskanıyor. Silahı nasıl tamir ettiğimi gördü ve Decepticon avcısında da harikalar yaratacağımı düşünüyor.
İstediğin kadar ara Danny Clay. Çok iyi sakladım.
Ha!
Bu çok tehlikeli. Bırak. Ver bana.
Kabul et. Senden daha iyi bir uzmanım. Çok organize bir yaklaşımım var.
Sen mi? Organize mi? Heh, sen hiç etrafına baktın mı? Aslında sırf sana iyilik olsun diye hurdalı Cybertron tasarım ilkelerine göre baştan aşağı yeniden düzenleyeceğim.
Dur! Antikaları koleksiyon parçalarıyla karıştırıyorsun.
Gidip ayırsak mı?
Oturup izlesek mi?
Aa.
İzler ve yeni bozulmuş bitkiler kapıya gittiğini gösteriyor.
En iyi plan Springload'un çıkmasını beklemek ve onu izlemek.
Katılmıyorum. Kılavuz da katılmıyor. R65 düzenlemesine göre bir gözleme operasyonunda suçluyu gözden kaçırmamak için her türlü çaba gösterilmelidir. Oradan başka bir çıkış yolu da olabilir. Sadece Decepticon'u izlersek bu hala sadece benim görevim olabilir efendim, öyle değil mi?
Önden buyur Strongarm.
Baba sen ne...
Fixit hurdalığımı geliştirmek istiyorsa öyle olsun. Ben de komuta merkezini geliştireceğim.
Bir dakika, benim çalışma alanım buradaydı. Aletlerim nerede?
Taşıdım.
Nereye?
Hatırlamıyorum ki.
Zırh silahımı bulamıyorum. Deni onu uzaylı zımbırtısının altına koymuş ama buradaki her şey öyle zaten.
Bu iş resmen çığırından çıktı. İkiniz de yaptığınız şeyi bırakın ve hemen buraya gelin. İkiniz de bu takımın önemli üyelerisiniz. Ve siz yerini değiştirdiğiniz için aradığımız bir şeyi bulamazsak bütün görevimiz tehlikeye girebilir, tamam mı? O yüzden egonuz için endişe etmeyi bırakıp birlikte çalışın lütfen. Uzmanlığınızı paylaşın.
Sen kar kızaklarımızı mikrodalganın yanına mı taşıdın? Bu nasıl bir sistem böyle?
Alfabetik sistem. Yani Cybertron alfabesi.
Hepsi ait olduğu yere geri dönüyor.
<laughs> Güven bana, komuta merkezinde yaptığın her şey eski haline geri dönecek.
Ya çok eğleneceğiz ya da çok fazla hasar olacak. Ya da ikisi birden.
Ha?
Belki de öyle olmaz.
Bu işaretler parşömendekiyle aynı değil. Yoksa aynı mı? Doradus yakınlarda mı? Konuş. Bana söyleyebilirsin. Ben değerli biriyim.
Strongarm yapma.
Decepticon, tutuklusun çünkü...
Ah.
Aa!
Beni hazinemden uzaklaştırmaya çalışırsan yanarsın. Ve daha kötüsü de olur. Ah.
Aa! Aa! Aa!
İyi misin?
Asit, zırhının her yerinde yerleşik savunma mekanizması.
Anlaşılan tapınağın da savunması var.
Doradus arayışımda çok daha kötülerinden kaçtım. Ama siz değersizler kaçamazsınız. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Springload duvardaki bir delikten kaçtı. Biz de yapabiliriz.
Burayı başımıza yıkabilirsin.
İyi de zaten yıkılmıyor mu?
Haklısın.
Ah!
İzinsiz bir tutuklamaya kalkıştığın için baskın yapma avantajını kaybettik. Şimdi bir sonraki karşılaşma için plan yapmalıyız. Takımın geri kalanını bekleyemeyiz.
Aslında onlar zaten gelmiyor. Siz Fixit'le konuştuktan sonra onu arayıp diğerlerini göndermemesini söyledim. Springload'a kaçacak zaman vermek istemiyordum.
Dikkatsiz davranışın yetmezmiş gibi bir de üstüne yalan söyledin. Bana.
Lütfen efendim. Görevi tek başıma tamamlamam için bir şans daha verin. Ben önden gideyim, siz gözlemleyin. Her şeyi kuralına göre yapacağım.
Çok yakın takibimde olacaksın.
Teşekkür ederim efendim.
Artık o konuşan alet haritası olmadan kendi radyatörünü bile bulamaz. Dersini alacak. <laughs> Da?
Fixit! Televizyonuma ne yaptın sen?
24 saat yayın yapan yeni haber kanalın. Sveltron'un en çok arananları. Sürekli mahkum profillerini izleyeceksin. Bir şey değil.
Televizyonumu kurcalamakla fazla ileri gittin ufaklık. Komuta merkezinde işim bittiğinde gözünden yağlı yaşlar gelecek. Bırak geçeyim.
Hayır, yasaklıyorum.
Sadece kurcalıyorduk ve ses çıkarmaya başladı.
Bir frekans anormalliği olabilir.
Ya da sistem aşırı yüklemesi.
Feci bir patlamayla sonuçlanabilir.
Bunun etkisizleştirilmesi lazım.
Decepticon avcısının anakartına ulaşmak için dış kaplamanın çıkarılması gerekiyor. Decepticon avcısı kesinlikle hareket ettirilmemeli. Ben bunu tek başıma yapamam.
Doradus, neden bana işkence ediyorsun?
Üzgünüm. Doradus şu anda burada değil. Mesajınızı iletelim mi?
Bu mümkün değil. Canlı canlı gömülmüştünüz. Ama hayalet olabilirsiniz. Evet, değersiz ruhlar. Hala beni engellemenin peşindesiniz. <laughs> Asla.
Bitirelim bu işi.
Yeah.
Teğmen!
Yeah. Zavallı hayaletler. <laughs>
Efendim, gözlemci rolünüzü bırakıp resmen yardım edebilir misiniz acaba?
Onur duyarım çaylak.
Bak gördün mü? Oraya bir şey sıkışmış.
Nedir bu?
Bu nasıl bir numara böyle?
İşe yarayan bir türden.
<laughs> Evet, ikiniz tartışmayı bırakıp birlikte çalışmaya başladınız.
Fixit. Bak bu kablonun şey olması...
Şu uca bağlanması mı? Ha evet, hiç kımıldatmadan tut onu.
Şimdi bir silah düşünmeye çalış.
Tamam, harman düveni olabilir.
Evet.
Vay canına. Ha! Başardın.
Birlikte başardık. Belki de daha sık birlikte çalışmalıyız.
Anlaştık. Aslında ilk yapmamız gereken...
Takımdaki herkese vermek için Decepticon avcısını çoğaltmak.
Hayır, ben hurdalığı eski haline getirelim diyecektim ama senin fikrini de beğendim.
Lütfen. Doradus'un muhafızları hayatım boyunca yakınlarda olmalı. Nerede o? Hepinizi yok ederim. Nerede o?
Şu taş konteynerlar tam Springload'un boyunda görünüyor.
Bence iyi bir plan.
Ne yapmam gerekiyor? Ne? Ne?
Değersiz.
Ne? Kim söyledi onu?
Doradus'un ruhları karara vardı. Hazineye layık değilsin sen. Sen değersiz birisin.
Hayır. Çok çalıştım. Hiç durmadan.
Ve dinlenme vaktin çoktan geldi.
Ah, hayır. Çıkarın beni. Çıkarın beni. Ben değerliyim.
Güzel fikirdi çaylak.
Ne solo görevdi ama.
Takibi sen yürüttün, her engelin üstesinden geldin ve suçlunun korkusunu kendine karşı kullandın. Ama en önemlisi, verdiğin bu karar bana çok önemli bir şeyi gösterdi.
Hayalet sesi değil mi?
Yardım istemek için kibrini bir yana bırakmak. Bu çaylakça değildi.
Belki de uzun süre çaylak kalmam. Hah.
Değerli olduğunu kanıtlamaya devam edersen asla. Wow, wow.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.